Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tüccar Gale alacağız. Hadi başlayalım. Çift hesaplaşmada falan görev varmış ama ben buraya Mortis'le girmek istiyorum. Tamam. Şimdi maçımıza girelim. Ya. Adamlar engellediler şu anda. Peki şimdi gidelim. Tamamdır. Oradan Piper'ı indirdik. Tamam. Biz onları oyalayacaktık ama. Neyse. Gol olmadı. Yine meşhur kontroller kendini gösteriyor. Hadi. Ya. Tamam böyle yap. Abi göstereyim şimdi. Çünkü adam ne yaptığını gördük hepimiz. Ama bilerek yaptığını sanmıyorum adamın da. Yoksa ilk topu aldığın kaleye koşardı. Tutamadım. Neyse bir maç daha oynayalım. Şimdi.
Hadi. Olmadı. Bu sefer de Barley bize ateş etti ama Mortis'in bu durumda bir şey yapabileceği durum yok ki. Ama yakın zamanda o zaman Frank'e girmeye başlayacağım. Tamam, ben karakteri değiştirsem iyi olur. Bizimki direkt AFK mı çıktı? Şimdi ben çabucak Frank'i alayım. Düşük kupa yazdı. Bu karakter çok yavaş olması biraz kötü oldu. Şimdi tamamdır. İyi bir hareket yaptı şimdi. Tamam. Zamanında atmışım, güzel.
Tam eğer oyalarsak kazanacağız da neyse. Ben bu kadar dur. Devam ediyoruz arkadaşlar şimdi. 5 kupa lazım ve bu sayede Tüccar Gale alabilelim. Şimdi bu maçımızı bir halledelim. Tamam. Bu için ilk dörde girmemiz yetiyordu galiba. Bir zaten kendini ön aday gösterebilir mi? Heh, güzel. Bana saldırmasın yeter şu an. Ben terk edeyim yoksa birazdan aldım. Hatta iki katına. Neyse şimdi Tüccar Gale'imizi alacağız arkadaşlar şimdi. Ve şimdi aldım. Ve Tüccar Gale'imiz hayırlı uğurlu olsun. Brawl Pass özel yapıldığı için zaten. İşte böyle artık Gale'la da oynanabilir. Bir maç atayım ben. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass nasıl aldın derseniz birincisi olaraktan söyleyeyim çabucak, ben para yatıraraktan almadım. <laughs> Gerçek olsun bu. Oyundan taşlar kalkmadan önce cepte biriktirdiydim biraz.
Bunda oynayışında kum atıyor gibi. En son dedim ki yani biriktirdiğim taşlar renginden 84 miydi o kadar, 83'tü galiba. Şimdi böyle devam edelim. İyi savuşturduk da iyi öldük de. İşte böyle Tüccar Gale. Oylan tipini öyle. Ya kaybetmesin gören bu kupalarda millet hızlı öldüğü için bana da kupa geleceğini bildiğimden. Şimdi hadi öldür beni. Tamam, şimdi kaybetmesini bir görelim. Ya ona saldırıyor. İyiymiş, güzelmiş. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.